Herkese merhabalar. Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bu videoda düşmanların birbirine aşık olduğu 10 tane animeden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız videoya başlayalım. Hikaye, insanlar ve şeytanlar arasındaki savaşın kapladığı bir dünyada geçer. İnsanların en güçlü kahramanı Şeytan Kralı öldürmek için onun kalesine sızar. Ancak Şeytan Kral karşı koymak yerine kahraman ile işbirliği yapmayı teklif eder. Savaşı birden sonlandırmanın durumu daha da karmaşıklaştıracağını, insanların ancak ortak bir düşman sayesinde bir araya gelebildiklerini, düşmanların ortadan kalkması durumunda birbirlerine düşeceklerini ve benzer durumun şeytanlar dünyası için de geçerli olduğunu açıklar. Kahraman kralın açıklamalarına ikna olur ve ona yardım etmeyi kabul eder. Birlikte hem insanlar hem de şeytanlar dünyasına kalıcı bir bereket ve barışı getirmek için çalışırlar. Akito Kambara 2. sınıf lise öğrencisidir. Her ne kadar insan gibi görünse de yarı yoğumudur ve yaralansa dahi incinmez. Çünkü kendini hemen iyileştirebiliyordur. Günün birinde Akito çatı katında atlamaya yeltenen Mirai Kuriyama ile karşılaşır. Mirai kanını manipüle etmesi yüzünden yapayalnızdır ve ruhlar dünyasındakilerin arasında eşi benzeri olmayan biridir. Akito, Mirai'yi kurtardıktan sonra garip olaylar başlar.
ウエストのクソ貴族が。
東和の野蛮人め。
Hikaye yatılı Grigio Akademisi'ne geçmektedir. Bu okulda okuyan tüm öğrenciler Ak Kediler ve Kara Köpekler adı verilen birbirlerine düşman iki öğrenci yurdunda ikamet etmektedir. Kendi yurtlarının liderleri olan Persia ve Inuzuka birbirlerine gizliden gizliye aşık olurlar. Şimdi ise başlarına binbir türlü musibet gelirken aşklarını diğer yurt arkadaşlarından gizli tutmak zorundadırlar. Atsumi kırsal kesimde yaşayan genç ve güçlü bir savaşçıdır. O ve iki arkadaşı fakir köyleri için para kazanma hayaliyle imparatorluk başkentine doğru yola çıkarlar. Ancak büyük umutlarla geldikleri başkent hiç de düşündükleri gibi çıkmayacaktır. Başkentin acımasızlığı ile yüzleştikten sonra hiç de düşündüğü bir yer olmadığını anlayan Tatsumi'nin yolu bir olay sırasında Akame ve Night Raid adlı suikast örgütü ile kesişir. Bu bozulmuş topluluk karşısındaki devrimcilerin suikast kolu olan Night Raid'e katılma kararı alan Tatsumi artık Night Raid'in yanında başkente karşı savaşacaktır. Night Raid görevini kötüye kullanan, halka zorbalık yapan insanları suikast düzenlemeye devam ederken tüm bu her şeyin başında olan Başbakan Night Raid'e karşı en iyi askerlerinden oluşan bir grup kurar. Bu grup Jaegers'tır. Night Raid ile Jaegers'ın kapışması hiç de kolay olmayacaktır.
よし、3人目殺した。
Dünyada oyuncu sayısı milyonları aşmış olan online Btoom oyunu, silahların kullanılmadığı, herkesin birbiriyle çeşitli bombalar kullanarak savaştığı bir oyundur. Ryota Sakamoto da gerçek hayatta sıradan, çok başarısı olmayan biriyken Btoom oyununda dünyaca tanınan Japonya'nın en başarılı oyuncularından biridir. Ryota bir gün nasıl olduğunu anlayamadan kendini tropikal bir ormanda bulur. Buranın neresi olduğunu ve nasıl geldiğini araştırırken bir adamın saldırısına uğrar. Kısa zamanda da adamın bir Btoom oyuncusu olduğunu, kendisinin de bir şekilde Btoom oyununun içine girdiğini fark eder. Ryota oyun tecrübeleriyle kısa sürede kendisine saldıranı yendikten sonra neler olup bittiğini araştıracak, bir yandan da Btoom dünyasında hayatta kalmaya çalışacaktır. Sıradan bir lise öğrencisi olan Kaname Sudo, Darwin's Game isimli gizemli bir mobil oyuna davet alır. Kaçış şansı olmayan ve bahsin yaşam ya da ölüm olduğu bu sosyal oyuna dahil olan Kaname hayatta kalmayı başarabilecek midir? Hikayemiz okuduğu lisenin problem çocuğu unvanını kazanmış Yamada Ryu'nun okulun hem güzel hem de başarılı öğrencisi Urara Shiraishi ile çarpışması ve gözlerini açtığında kendini onun vücudunda bulmasıyla başlıyor. İkilinin nasıl vücut değiştirdiklerine dair sırrı çözmesi okul içinde bulunan birçok sırrı da beraberinde getirecektir.
行くぞ。楽しいホームルームになりそうだ。
Özel Aichi Ortak Yaşam Akademisi üst seviye kızlar için olan bir lisedir. Kızlı erkekli eğitime başlandığında kızlar korkudan okula silah getirebilme izni isterler. Bu uygulamaya konulduğunda 5 kişiden oluşan Yüce 5 Kılıç denilen kanunları kendileri koyan birliğimsi bir örgüt de kurulur. Nesiller sonra bu 5 kılıç neticede düzeltilmiş sorunlu öğrencilerden oluşmaya başlar. Okulsa böyle öğrencileri düzeltmek için onları okula kabul etmeye başlar. Nomura Fudo da büyük bir kavgaya karıştıktan sonra bu okula nakil edilir. Okula başladıktan sonra tek seçeneği okuldan atılmak ya da diğer erkek öğrencilerin düzeltildiği gibi düzeltilmek olduğu zaman ne yapacak? Raku Ichijo ile çocukluk aşkı birbirlerine gizli bir söz verirler. Bu söz Raku'nun hatıra olarak bir kolyeyi ve çocukluk aşkının o kolyenin anahtarını saklamasıdır. Yıllar sonra Raku'nun çocukluk aşkıyla buluşma hayalleri Kirisaki'nin yanlışlıkla Raku'nun yüzüne vurmasıyla son bulur. Raku normal bir lise öğrencisi olmasına rağmen ailesi Yakuza'nın Shuei Gumi bölgesinin liderliğini yapmaktadır. Raku'nun Kirisaki ile zorla birlikte olması Raku'yu kendi aile işlerine bulaştırmıştır. Çünkü Kirisaki düşman çetenin liderinin kızıdır. Uyumsuzluklarına rağmen bu ikili sahte ilişkiyle herkesi kandırmışlardır. Daha sonra Raku, Kirisaki'nin geçmişten kalma bir anahtara sahip olduğunu ama anahtar hakkında hiçbir fikre sahip olmadığını öğrenir. Bu da yetmezmiş gibi Kosaki Onodera ve Marika Tachibana adında ve gizemli anahtarlarına sahip iki kız daha Raku'nun hayatına girer.
Raku bu aşk karmaşasının içindeyken işler daha da zorlaşır. Sınıfı okul festivali için Romeo ve Juliet eserini sergilemek isterler ve Raku Kirisaki ikilisine başrol verilir. Lise 1. sınıf olan Tojo Basara babasının bir küçük kız istiyordun değil mi demesinden sonra paniklemeye başlar. Kısa bir süre sonra babası yeniden evlenip Mio ve Maria adında iki tane güzel üvey kardeş getirir. Babası işlerinden dolayı yurt dışına gitmek zorunda kalır. Ancak Basara yeni gelen kız kardeşlerinin şeytan lordu olduğunu bilmemektedir ve kardeşlerinin tek amacı Basara ile sözleşme yapıp onu hizmetkarları yapmaktır. Ancak sözleşme yaparken bir terslik yaşanır ve iki üvey kardeş Basara ile sözleşme yaparlar ve Basara'nın hizmetkarı olurlar. Bu durum Basara'nın bir sapık durumuna düşmesine sebep olur ve hikayemiz başlar. Evet, listemiz bu şekildeydi. Sizin önerebileceğiniz bu tarz animeler var mı? Varsa yorumlar kısmında belirtin. Bu videonun daha sonuna geldik. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Link açıklamalar kısmında. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Let's